Dolu ki toprağın şanla, bir değil sanki bin vatan gibisin. Yüce dağlarına çöken dumanla göklerde yazılı destan gibisin.
Öyle bulutlar içinde başın, helalı kucaklar her vatandaşın, geçse de asırlar tazedir yaşın, o kadar Levent'isin, fidan gibisin.
Çiçeksin, bayılır kuşlar kokundan, her dalın bir yay ki zümrüt okundan, mücadele fısıldar Ergenekon'dan, bu sesi gönülden hayran gibisin.
Ey bütün cihana bedel Türk eli, açtığın cenklerin yoktur evveli. Tarih bir nehir ki coşkundur seli, sen ona nispetle umman gibisin.
Bir insan nihayet kemikle eter. Bu et bu kemiği can hürriyettir. En büyük hürriyet cumhuriyettir. Demek şimdi sen bir cihan gibisin.
Ey ana toprağı, ey Anadolu, açıldı önünde terakki yolu. Hamdolsun her yanın bereket dolu, cennette bir yeşil meydan gibisin. İstiklal Savaşımızın meşalesinin yakıldığı bu kutlu günde 19 Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik Spor Bayramımız kutlu olsun. Minnettarız.